Hırsız C H P'de kırk milyonluk skandalda şok eden detaylar ortaya çıktı. Hırsız C H P'li yazarların ifşa ettiği skandal büyüyor. Yandaş ve hırsız medya, sahtekar medya kurmak için C H P'li belediyeler adeta haraca bağlandı. Toplanan kırk milyon lira ise yine bir C H P'li eliyle buharlaştırıldı. Hırsız C H P yandaşı gazetecilerin ifşaları hırsız C H P'deki milyonluk vurgunu da gün yüzüne çıkardı. İlk olarak Sözcü yazarı Yılmaz Özdil, A B D'de kara para aklamasıyla tutuklanan Sezgin Baran Korkmaz'ın parasıyla Artı bir televizyonunun kurulduğunu belirterek Uğur Dündar'ın da buna öncülük ettiğini ima etmişti. Son olarak da gazeteci Can Ataklı kanalın kurulması için toplanan kırk milyon liranın C H P'li bir yönetici tarafından buharlaştırıldığını açıkladı. Ataklı kırk milyon liranın hangi C H P'li isim tarafından nasıl toplandığına dair bilgi vermezken C H P'li eski Maltepe Belediye Başkanı Mustafa Zengin de iddiaları doğruladı. Hırsız C H P'nin Gezi kalkışmasından sonra kanal kurmak için düğmeye bastığını söyleyen Zengin, C H P'li belediyelerden üç yüz bin dolar talep edildiğini, kendisinden istenilen üç yüz bin doları da vermediğini anlattı. Dönemin C H P'li Bakırköy Belediye Başkanı Ateş Ünal Erzen ise o paraların C H P Milletvekili Erdoğan Toprak tarafından toplandığını açıkladı. C H P'li eski Maltepe Belediye Başkanı Mustafa Zengin sürecin Gezi'den sonra başladığını anlattı. Buna göre Halk T V'nin yanında yeni kanal için düğmeye basıldı. Kanalın başına da Uğur Dündar gelecek denildi. Bir otelde toplantı yapıldı. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu Erdoğan Toprak'a düşüncesini sorduğunda Toprak on belediye üç yüz bin dolar verirse yeterli destek sağlanmış olur yanıtını verdi. Böylece para toplamaya başladılar. C H P'nin kurmak istediği kanal için C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu küçük belediyelerden üç yüzer bin, Sarıyer'den ise iki milyon dolar istedi. Dönemin C H P'li Bakırköy Belediye Başkanı Ateş Ünal Erzen de Toprak'ın kendisinden televizyon kanalı kurulmak için para istediğini söyledi. Toprak'ın Levent'teki ofisine gittiğini belirten Erzen, param yoktu. Oğlumun düğünündeki altınlarını kuruş kuruş hesap ederek bir kağıda yazarak Erdoğan Toprak'a bürosunda verdim ve para yetmedi. Üzerine kırk sekiz milyar verdim dedi. C H P'li başkanların çoğu Genel Başkan Yardımcısı Erdoğan Toprak'ın Levent'teki ofisinde paraları ödedi. İddiaya göre kanal Amerika Birleşik Devletleri'nde kara para aklamasıyla tutuklanan Sezgin Baran Korkmaz'ın parasıyla kuruldu. Toplanan kırk milyon lira ise hiçbir zaman kanala gitmedi. Kanal battı. kırk milyon lira ise sırra kadem bastı. Partililer kayıp paranın peşine düşerken Toprak olayı yalanladı. Tüm iddialar aday olamayan bazı kişilerin intikam çabalarının sonucu diyerek eski belediye başkanlarını suçladı.
Ülke gündeminin bir numaralı tartışması haline gelen iddialar sonrası birbirlerine düşen Yılmaz Özdil ve Uğur Dündar yazılarına ara verdi. Dündar yaptığı açıklamada kendimi ne zaman toparlarım bilmiyorum, içimden yazı yazmak gelmiyor derken Yılmaz Özdil ise göz ameliyatı olacağını öne sürerek bir süre yazı yazmadı. Evet dostlar, görüyorsunuz hırsız C H P'nin, sahtekar, düzenbaz, vatan haini C H P'nin yeni bir hortumu ortada. kırk milyon dolar. Bunlar bir tanesi, yani bu, e, şu an yaptıkları devede kulaktır yani. Bu kadar. Bunlar eğer ülkenin başına gelmiş olsa var ya, ülkede yani hazinede hiçbir şey bırakmazlar. Bunların geçmişi de hırsız. Şimdi bunlar da hırsız. Şimdi bunlara oy verenler, bak kendi adamları anlatıyor. Yılmaz Özdil, Uğur Dündar birbirlerine düştüler. Kendileri anlatıyorlar. Hala bakıp da bu C H P'ye destek veriyorlarsa gidin beyninize baktırın. Yani kafanızda bir sıkıntı var demektir. Hastaneye gidin, bir M R çektirin, ne sıkıntınız var ortaya çıkacaktır. Bu kadar sahtekarlık, bu kadar hırsızlık, bu kadar vatan hainliği ortadayken hala bunları haklı görüp bunların yanında olan, bunlara destek veren ya kafadan kontaktır, ya aklı yoktur ya da katıksız vatan hainidir. Başka bir şık yoktur. Bunlar belediyeleri haraca bağlıyorlar. Bakın bir de şöyle bir şeyler var C H P'de. Mesela o aydan aya konser olur. Herhangi bir söyleşi, program, tiyatro, sinema. Bunlar hep kendi adamlarıdır. Bunlara ne yapıyorlar biliyor musunuz? Mesela işte bu sahneyi, bu programı kaça yaparsın? yüz bin. Ben sana iki yüz bin vereyim. Faturayı kes. İşte sana ödediğime dair. O iki yüz binden yüz bin benim. Onlar da zaten program almak için havada kapıyor. Yani programı veren, programı verdiği kişiden nemalanıyor. Verdiği kişi de programı verenden nemalanıyor. Yani nemalanma üzerine kurulu her şey. Yani bizim ülkede maalesef sanatını, sanatını yaptığı için değil veya, e, başarılı olduğu için değil. Siyasi görüşü ne ona göre, ona göre destekleniyor. Ona göre program veriliyor. Ona göre ihaleler veriliyor. Bir şeyler veriliyor. Ama büyük vurgunlar dönüyor. Yani kendi kendilerini soyuyorlar. Kendi kendilerini soyanlar bu ülkenin başına geçse ne yaparlar? Cevap çok basit. Bu ülkenin anasını ağlatırlar. Bu ülke Amerika'nın kucağına oturtup tıpkı hanedanlığı, Osmanlı hanedanlığını kovduğundaki gibi kovdular ya, her şeye kondular sanki kendi mallarıymış gibi. Hala onların çocukları en iyi şartlarda yaşıyorlar. Haksız bir şekilde. Bunlar da aynı şekilde. Bunlar diyor ki biz başa gelelim, Ülkeyi Amerika'nın, İsrail'in kucağına bırakalım. Kendi çoluk çocuğumuzun, kendimizin geleceğine bakalım. Ne kadar çalarız, ne kadar çırparız. Bunun hesabındalar. Çünkü bunlar katıksız vatan hainidir. Muhalefet partilerini söylüyorum. Bunların savunulacak hiçbir yanı yok. Hiçbir yanı yok. Bunlar vatan hainidir. Başka bir şey yok. Kim kızarsa kızsın. Bazen ben video yaptığımda bana mail atıyorlar. Şöylesin, böylesin. Yok illa sen mi vatanseversin? Biz neden vatan hainiyiz? Yahu arkadaş, bakın sizin kendi adamlarınız, kendi gazetecileriniz anlatıyor. Kendi eski Maltepe Belediye Başkanınız anlatıyor. Yapılan vurgunu. Haraç kesiyorlar. Şu anki belediyeler de aynı şekilde. Haraç kesiyorlar. Kendi adamlarına ihale, program veriyorlar. Otoparkları zaten H D P'lere peşkeş çekiyorlar. Çöp toplamıyorlar. Hizmet yok. Hiçbir şey yok. Sadece sömürme, sadece hortum var. Bunu görüp de hala bunlara oy verenler, bunları doğru düzgün bir parti olarak görenler, dediğim gibi ya kafadan kontak ya da katıksız vatan hainidir. Başka bir şık yok. Yani hırsızları desteklemek nedir? Hırsızları desteklemek hırsızlığa destek vermektir. Bir de ne güzel işte birbirlerini bile satıyorlar. Birbirlerini satanlar ülkeyi de satar. Kendisini zaten satmış. Her türlü satarlar bunlar. Bunlar satıcı, hırsız, vatan haini. Evet. Ne güzel Allah birbirlerine düşürüyor. Foyalar ortaya çıkıyor da görmek için göz lazım, duymak için kulak, anlamak için de beyin ve akıl lazım. Bu olanlar varsa, yani kendisinde bu özellikler olanlar zaten gerçekleri görüyor. Evet dostlar, videoyu izledik. Şimdi lütfen hem yorum yapıp hem beğeni hem paylaşım yapalım ki bu tarz gerçekler, doğrular herkese dağılsın ve herkes farkında olsun, bilsin, öğrensin. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.